Helal olsun. Bu ne ya böyle? Dur.
Bakalım ondan sonra
Ağzından geldi değil mi?
Şuraya
Yine yaralamış kendini ha.
Oo.
Arap da güçlü.
Anlamsız. Ne oldu acaba? Bizim kapıda baktığımız çocuklardan buraya yemek yemeye geliyor. Daha önce de tedavi etmiştik. Sevmek için kucağıma aldım. Bir anda ağzından böyle irinler akmaya başladı. Boynundan mı ağzından mı onu da çok anlayamadım da. Boynunda da bir şişlik var. Tıraş edeceğiz orayı. Bugün bir keyifsiz zaten belliydi de bir şey çıkacağı. Sabah yemek yemedi değil mi?
Çok az yedi.
Az yedi. İyi, bu halde yediyse yine iyi.
Vazgeçemiyor ki yemekten.
Ne yaptın yine oğlum kendine? Hı?
Sürekli kavga.
Açmamışım ki. Şimdi bölgeyi bir tıraş edelim de ne olduğuna bakalım. O akan irinleri güzelce temizlememiz lazım. Buranın işi bitince hemen temizleyelim orayı. Azıcık sabırlı ol, tamam mı? Çok acıyordur tahmin edebiliyorum. Kavga mı etti yine? Ha?
Hiç rahat durmuyor ki. Kedi köpek ne varsa saldırıyor.
Burada bir şişlik var. Ama içeriden geldi irin akıntısı. Oo, evet, içeriye patlak vermiş. Tamam bir tanem, biliyorum. Bakacağız, tamam mı? Dur bakalım. Bir ponksiyon yapacağım oraya. Kızabilir biraz ama. Biraz sabretmeni istiyorum, tamam mı? Evet, biliyorum.
Çok da olmuş.
Bekle öyle. Evet, bekle öyle. Çok irin var. 5 cc çıktı bile. Sabret azıcık daha, tamam mı?
Aferin sana. Tamam, boşaldı içerisi, bak ne kadar güzel. Onun gibi iki enjektör çıktı.
Tamam. Tamam, çok kızdın.
Dayanman lazım. Dayanman lazım. Birazdan sana ilaçlar vereceğim, iyileşeceksin. Senin sabrını yerim ben. Geçecek ki. Şu çeneni kontrol edelim mi? Bekle. Şurada bir darbe gelmiş buraya. Çizik falan değmiş olabilir. O da enfeksiyona neden olmuş. İçerisi hep irin dolmuş. Bir küçük de apse yapmış burası. Şimdi boşaltabildiğim kadar boşalttım da birazcık daha boşaltmamız gerekecek. Ona şu an içerisi tamam boşaldı.
Yapma ya.
Muhtemelen yarın yine dolacak. Dolunca bir kere daha boşaltmamız gerekebilir. Tamamen enfeksiyonla, irinle dolu. Yine birileriyle kavga etmiş muhtemelen. Yaramaz. Şimdi oraya bir krem süreceğim. Bir de antibiyotik yine başlayacağız. Bugün dışarı salmayalım onu. Burada misafir edelim.
Yatsın aşağı.
Aşağıda bir yatsın. Karantinaya alalım onu bakalım bir.
En sevdiği şey yatmak.
Gözlemleyelim.
Oh, gidemez.
Bu durum tabii onda ateşe de neden olmuş. Şu an yüksek ateşimiz de var. Genelde karşılaşıyoruz bu durumla. 40 derece ateşi çıktı. Bir tahlil de yapalım ona birazdan.
Tamam mı? Tamam oğlum.
Sakin ol. Bir şey yok.
Bak bakayım buraya.
Senin iyiliğin için bu.
Şu ateş düşürücümüzü vuralım hemen. Tamam, dur bakalım.
Tamam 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 tamam.
Yatır kas içi vuracağım onu.
Gel, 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 gel. Şuradan iki elimle alayım. Tamam bir tanem. Bekle azıcık. Bitti. Bu kadar. Evet. Korktuğuna değdi mi? Hemen aşağı alalım. Sonra tekrar hastalara bir geçelim. Çok sıra var dışarıda. Ardından biraz dinlensin. Ateşi düştükten sonra tekrar bakalım. Yorulmasın daha fazla. Gidiyor musun? <laughs> Git gez dolan bakalım birazcık. Sonra yemek yemeye gel yine, olur mu? Gel bir kere daha seveyim.
Dışarıda sevdirmiyor.
Sevmiyor musun? Gideceğim. <laughs> Gideceğim diye. İğne yapmayacağım ki daha, geç hadi. Ha. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Çakır.
Çakır. Geldi kankan. Bunların ikisi kanka. Birbirlerini müthiş seviyorlar değil mi? Arada tartıştıkları da oluyor ama ikisi de erkek. Çakır da bizim tedavi ettiğimiz çocuklardan. Gel. Söyle kanalımıza abone olun de. Sen bitir. Kanalı sen kapat, olur mu?